Astrolog Sinem Angay. Astrolojiye dair bilmek istediğiniz her ne varsa haftalık burç yorumlarınıza dahil olmak üzere M-Türk TV ekranlarında sizlerleyim. Bizi takipte kalın. Merhaba sevgili astroloji severler. Astrolog Sinem ile Gökyüzü Rehberi'ne hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere saat 20.25'te Türkiye saatinde gerçekleşecek olan Kova Dolunay'ından bahsedeceğim. Yükselen Koç'ta gerçekleşecek bir dolunay olacak. Güneş ve Ay karşı karşıya gelecek bu dolunayda ve herkes kendi safhasında yer alacak. Güneş Aslan Burcu'nda ilerlerken ben derken Ay Kova Burcu'nda biz dedirtecek. Dolunaylar hayatlarımıza bir şeylerin başlangıçları ya da şimdiye kadar tabiri caizse halı altına süpürdüğümüz her ne varsa dolunay dönemleri daha görünür olmaya başlar. 27 derece anaretik ve son derecelerde yıkıcı bir etkili dolunay olacak. Global anlamda Uranüsyen bir dolunay ve Merkür 26 derecede olacağı için çeşitli yer sarsıntıları ve depremleri de tetikleyebilir bu dolunay. İlişkilerimize de birçoğumuzu sınava tabi tutabilir. Aynı zamanda malum Merkür Retro tepemizde ilişkilerde yanlış anlama ve anlaşılmalara da yine dikkat etmemiz gereken bir süreç olacak bizler için. Kova dolunayında etkiyi en çok sabit burçlarımız alacak. Bunlar Akrep, Boğa, Aslan ve Kova burçlarımız. Gelelim yükselen burçlarına ve etkilerine. Yükselen koçlar, sizler etkiyi 11. evinizden alacaksınız. Daha çok sosyalleşeceksiniz bu dönemde. Yeni tanışmalar, yeni arkadaşlıklar, uzun zamandan beri görüşmediğiniz arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Devletle ilgili gündemleriniz, vergi ödemeleriniz bu dönem aktifleşebilir. Ay Merkür karşıtlığı ise bir tarafımız egolu davranırken bir tarafımıza sosyal çevreden daha kendimizi izole etmek isteyebileceğimiz dönemler olacak sizler için. Gökyüzünde yükselen koçlar ve yükselen teraziler için aşk çanları çalıyor bu arada. Gelelim yükselen boğalara. Yükselen boğalar, sizler dolunayı 10. evinizden karşılıyorsunuz. Güneş Merkür açısı ile aile arasında evli olanların eşleriyle, bekar olanların babalarıyla iletişim gündemleri yoğun olacak. İş yerinde terfi, yükselme, prim, maaş zamlarınız gündeminiz olabilir. Aynı zamanda şehir değişikliği ve iş değişikliği yine gündeminiz olabilir. Bunlarla ilgili güzel teklifler gelebilir. Aile içi anlaşmaların ve barışmaların da olduğu bir dönem olacak sizler için. Gelelim yükselen ikizlere. Yükselen ikizler, sizler bu dolunayı 9. evinizden karşılıyorsunuz. Ani şehir dışı yolculuklarınız gündeminiz olabilir. Pasaport, vize, gümrük işlemleriniz. Keza eğitim almak istediğiniz konularda bu dönem eğitim alabilirsiniz ya da sizler eğitim verebilirsiniz.
Yükselen yengeçler. Sizler bu dolunayı 8. evinizden karşılıyorsunuz. Sizlerin uyku sorunları bu dönem artabilir. Ay Kova'da libido artışları olabilir bu dönem aynı zamanda. Bu dönem sizlerin krizler evinde olduğu için nafaka, miras konuları tekrar gündeme gelir. Bankalarla ilgili varsa kredileriniz, bunlarla ilgili bir yapılandırma süreçlerine girebilirsiniz. Sağlıkla ilgili cerrahi operasyonlar gündeminiz olabilir. Venüs sizlerin ve yükselen oğlakların 3. ve 9. evinden geçerken kadın düşmanlıklarını ve kıskançlıklarına dikkat etmeniz gereken bir dönem olacak sizler için. Gelelim yükselen aslanlara. Yükselen aslanlar, sizler bu dolunayı 7. evinizden karşılıyorsunuz. Sizlerin eşiniz, evliliğiniz, baba tarafı ile gündemleriniz oluşabilir. Bu dolunay sizi ilişkilerinizle ilgili sınava tabi tutabilir yükselen aslanlar, dikkat. Güneş ve Merkür burcunuzda hizalanmışken sizleri yurt dışı bağlantılı işler, yüksek öğrenim planları, tatil planlarınız, uzun süredir harekete geçemediğiniz konularda sizi aktifleştirebilir, bu dönem aktifleştirebilir. Akademik kariyer yapmak isterseniz bu dönem sizler için uygun olacak. Mars-Jüpiter kavuşumu sizlerin ve yükselen kovaların çocukları ile ilgili okul sorunlarını gündeme getirebilir. Keza okul kayıtları olabilir, özel okullarla ilgili gündemleriniz de olabilir bu dönemde. Gelelim yükselen başaklara. Yükselen başaklar, sizler dolunayı 6. evinizden karşılıyorsunuz. Sizlerin sağlık konuları gündeme geliyor. Damar, varis, lipodem, tansiyon problemleri olanlar bu dönem dikkat etmeli. Çünkü bu rahatsızlıkları tetikleyebilir. Diyet ve sağlıklı beslenmeye sizler başlayabilirsiniz. Gündelik hayatınız ve iş hayatınızda temponuz bir tık artacak. Yeni tanışmalar, yeni bir çevre edinebilirsiniz yine aynı zamanda. Yeni iş teklifleri ve fırsatları da sizlerin açık olduğu bir dönem olacak. Yükselen teraziler, sizler bu dolunayı 5. evinizden karşılıyorsunuz. Sizlerin estetik ve yatırım konuları gündeminiz olabilir. Birikimleriniz varsa farklı yatırım alanlarını dönüştürmek isteyebilirsiniz. Eski ve dost ve arkadaşlarınızla bu dönem bir araya gelebilirsiniz. Bunlarla ilgili yeni gündemleriniz oluşabilir. Çocuğu olanların çocukları ile ilgili nafaka ile gündemleri oluşabilir. Gelelim yükselen akreplere. Yükselen akrepler, sizler bu dolunayı 4. evinizden karşılıyorsunuz. Anne tarafı akrabalarınızla ilgili gündemleriniz olabilir. Ebeveynlerinizle ilgili sağlık sorunları ve kontrolleri gündemleriniz olabilir. Gayrimenkul alım ve satımlarınız söz konusu olabilir. Mars, Jüpiter sizlerin ve yükselen boğaların hayatlarında ani para çıkış ve girişlerine sebebiyet verebilir. Gelelim yükselen yaylara. Yükselen yaylar, sizler bu dolunayı 3. evinizden karşılıyorsunuz. Yakın ve uzak akrabalarınız, kardeşleriniz, kuzenleriniz ile gündemleriniz oluşurken çokça iletişim odaklı olacağınız günler olacak sizinle birlikte. Şehir dışı planlarınız gerçekleşebilir. Spora başlayabilirsiniz bu dönem. Sizler ve yükselen ikizler için ailelerin onaylamadığı ilişkiler gündemleriniz olabilir. Gelelim yükselen oğlaklara. Yükselen oğlaklar, sizler bu dolunayı ikinci evinizden ağırlıyorsunuz. Sizlerin hayata bakış açınızı değiştirip alma verme dengenizi sorguladığınız günler olacak.
Kişisel gelişim ve danışmanlık için kendinize yatırım yapabilirsiniz bu dönemde. Eğitim alabilirsiniz. Keza sizler eğitim verebilirsiniz. Gelelim yükselen kovalara. Yükselen kovalar, sizler bu dolunayı birinci evinizden ağırlıyorsunuz. Dolunay sizlerin duruşunu değiştirmek için geliyor. Sizler için enerjik dolu, motive dolu günler kapıda. Birçoğunuzun beklemediği yerden iş teklifleri yine keza gündemi olabilir. Uranüs sizlerin ve yükselen aslanların 4. ve 10. evlerinde taşınma, tadilat, şehir değişikliği gibi gündemlerini getirebilir. Gelelim yükselen balıklara. Yükselen balıklar, sizler bu dolunayı 12. evinizden karşılıyorsunuz. Sizlerin bilinçaltındaki varsa korkularınız bu dönem tetiklenebilir. Ay Uranüs karesi iletişimle ilgili ani gündemler oluşturabilir. İntikam ve hırs duygularınızı bu dönem tetikleyebilir. Dikkat. Satürn Venüs zorlayıcı açısı sizlerin ortaklı işleriniz, iş hayatınız ve evliliğinizle ilgili ilişkilerinizi zorlayabilir bu dönem. Birçoğunuz iş değişikliği ve boşanma süreçlerinde çok fevri kararlar almamanızı tavsiye ederim. Spiritüel konulara bu dönem ilgi duyabilirsiniz. Bunlarla ilgili eğitim alabilirsiniz. Öfke kontrolünüze bu dönem dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar sevgili astroloji severler. Astrolojik danışmanlık ve randevularınız için bana Instagram adresim Kozmik Astrolog'dan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Işığınız hep parlasın. Hoşça kalın.